Sevgili öğrenciler, merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli fizik öğretmeni Belgin Saylam. Y K S soru çözümleri çalışmasında sizlerle iki bin on sekiz iki bin yirmi bir tarihleri arasında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavlarında çıkan fizik sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde iki bin on dokuz temel yeterlilik testindeki fizik sorularını çözeceğiz. Soru bir. İçi dolu küre şeklindeki özdeş yüz gramlık altın bilyeler başlangıçta her birinin içindeki sıvı miktarı aynı olan üç adet özdeş dereceli silindirler içerisine şekildeki gibi bırakılıyor. Bu gözlemden elde edilen verilere göre altın için öz kütle hacim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Birinci şekilde kaba bilye bırakıldığında su seviyesi şöyle on beş santimetre küp seviyesini gösteriyor. Daha sonra içerisine bir bilye daha eklediğimizde su seviyesi bu sefer yirmi santimetre küp seviyesine yükselmiş. Buradan bir bilyenin hacmini bulabiliriz. Bir bilye için yirmi eksi on beş eşittir beş santimetre küp değerinde hacmini bulmuş olduk. Şimdi bir bilyeye ait öz kütle değerini bulalım. Kütlenin hacme oranıydı öz kütle. Bilyeler özdeş ve her birinin kütlesi yüz gram, dolayısıyla yüz, hacmi de beş bulmuştuk. Buradan yirmi gram bölü santimetre küp olarak e, bilyelerin öz kütlesini bulmuş olduk. Bilyeler özdeş olduğundan birer birer suya bırakıldığında bilyelerin öz kütlesi hep aynı değeri, yani yirmi gram bölü santimetre küp değerini gösterir. Dolayısıyla sabit ifadeli bir grafik görmeliyiz. E, bu durumda sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Soru iki. Bir koşu parkurunda K ve L koşucuları şekilde gösterildiği gibi farklı yarıçaplı çembersel yollar boyunca ok yönünde aynı anda koşmaya başlamışlardır. Çembersel parkurdaki bir turu ilk olarak K koşucusu, daha sonra L koşucusu tamamlamıştır. K ve L koşucuları parkurlarındaki bir turu tamamlayıp koşuya başladıkları noktaya ulaştıklarında K koşucusuna ait yer değiştirme, ortalama sürat, ortalama hız niceliklerinden hangileri L koşucusununkinden daha büyüktür? Soruda bize parkuru ilk tamamlayan koşucunun K koşucusu olduğu bilgisi verilmiş. Buradan parkuru dolanma süreleri K ve L için kıyasladığımızda E, K'ninki L'den daha küçüktür. Şimdi birinci niceliği inceleyelim. Birinci nicelikte yer değiştirme kavramı var. E, yer değiştirme bir hareketlinin ilk konumundan son konumuna doğru en kısa yol boyunca çizilen yönlü uzaklıktır. E, K koşucusu harekete başlayıp e, bir turunu tamamladıktan sonra tekrar başladığı noktaya geliyor. Aynı konuma geliyor. Dolayısıyla ilk konumuyla son konumu aynı nokta olduğu için yer değiştirmesi sıfırdır. Aynı şekilde L koşucusu da yine bir turunu tamamlayıp tekrar aynı noktaya ulaştığı için e, onun da yer değiştirmesi sıfır olur. Soruda bize K koşucusuna ait hangi niceliğin e, değerinin daha büyük olduğu soruluyordu. Bu durumda yer değiştirme büyüklükleri birbirine eşit olduğundan birinci nicelik bu durum için yanlıştır. İkinci e, niceliğimize baktığımızda burada ortalama sürat e, kavramını görüyoruz. E, ortalama sürat alınan toplam yolun alınan toplam yolun geçen toplam zamana oranıydı. Geçen toplam zaman. Burada K koşucusu dıştaki çembersel yörüngede dolanıyor. E, dolayısıyla K'nin aldığı yol L'ye göre daha fazla ve bir tur için geçen süresi de K'nin daha küçük. Zaman daha kısa, yol daha uzun. Dolayısıyla L ile kıyasladığımızda K'nin ortalama süratinin L'den daha fazla olduğunu bulabiliriz. Bu durumda ortalama sürat K koşucusunun için daha büyüktür. Üçüncü ifadede de e, burada da ortalama hız kavramı var. Ortalama hızı da hatırlayalım. Ortalama hız yapılan yer değiştirmenin geçen toplam zamanı oranıydı. Birinci ifadede görmüştük. K ve L için yer değiştirme değerleri sıfırdı. Dolayısıyla e, ortalama hız her iki koşucu için de sıfır olacaktır. Bu ifade de yanlış oldu. Bu durumda sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Soru üç. Eşit kütleli katılımcıların performanslarını sergiledikleri bir yarışmada her birinin kütlesi elli kilogram olan on adet çimento torbasını on metre yüksekliğe en kısa sürede çıkaran katılımcı yarışı kazanmaktadır.
Bu yarışmada katılımcıların hangi fiziksel niceliği dikkate alınarak kazanan belirlenmektedir? Kütlesi elli kilogram olan çimento torbasını on metre yüksekliğe çıkararak yer çekimine karşı bir iş yaparız. Soruda bize bu işi en kısa sürede yapanın yarışı kazanacağı bilgisi veriliyor. E, gücün tanımını hatırlayalım. Güç bir işin birim zamanda yapılma hızıydı. Gücü biz P eşittir W bölü T matematiksel bağıntısıyla buluyorduk. E, her birinin kütlesi elli kilogram olan çimento torbaları aynı ortamda ve aynı yüksekliğe çıkarılıyor. Dolayısıyla yapılan işler M çarpı G çarpı H olup bütün katılımcılar için eşittir ve bu işi en kısa sürede e, yapılması şartı koşuluyor. E, bu durumda katılımcıların ortaya çıkarabildikleri güç fiziksel niceliği dikkate alınarak e, kazanan belirlenmektedir. Bu durumda sorunun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır. Soru dört. Maddeler ısı alışverişi sonucunda genleşebilmektedir. Buna göre bir, iki, üç olaylarından hangileri maddelerin ısı alışverişiyle genleşmesi sonucunda olabilir? Birinci ifadede, birinci olayda elektrik direklerinin arasına gerilmiş olan tellerin yaz aylarında sarkması ifadesi var. Ee, ısı alan maddelerin hacimlerinde meydana gelen artışa biz genleşme diyorduk. Yaz aylarında ortamın sıcak olması sebebiyle teller ortamdan ısı alarak genleşirler. Dolayısıyla bu ifade e, genleşme sonucunda olmuştur. Termostattaki doğrusal metal çiftinin sıcaklığın, e, sıcaklığının artması sonucunda bükülmesi olayı da yine genleşme sonucunda oluşan bir olaydır. Düzgün olan tren raylarının yaz aylarında bükülmesi de yine genleşme sonucunda oluşacaktır. Bu durumda cevabımız bir, iki ve üçün olduğu E seçeneğidir. Soru beş. Özdeş ampullerden oluşan şekildeki elektrik devresinde K ve L anahtarları kapalıdır. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Birinci ifadede tüm anahtarlar kapalı iken bütün ampuller ışık verir diyor. Şimdi burada e, harflendirme metodunu kullanabiliriz. Pilin artı ucuna A, eksi ucuna da B diyelim. Harflendirme yaparken önümüze bir direnç ya da bir lamba çıkıncaya kadar aynı harfi vermeye devam ediyorduk. Dolayısıyla şu şekilde harflendirmeyi yapalım. Evet, başka A harfi verecek bir noktamız kalmadı. Şimdi B'den devam edelim.
Evet. E, dikkat ederseniz aynı iki harf arasında kalan Z direnci kısa devreye düştü. Dolayısıyla Z ampulü e, ışık vermez. Birinci ifadede tüm anahtarlar kapalıyken bütün ampullerin ışık vereceği söyleniyordu. Dolayısıyla Z ampulü ışık vermiyor. Sadece ışık veren ampuller X ve Y'dir. Dolayısıyla birinci ifade yanlış oldu. E, yalnız K anahtarı açıldığında sadece X ampulü ışık verir diyor ikinci öncülümüzde. K anahtarını açtığımız zaman akım buradaki yine artı uçtan çıkarak e, devreyi dolanmak istediğinde şuradan e, biliyorsunuz şurası kısa devreydi, iki A noktası arası. Buradan devam edip e, anahtara geldiğinde akım devreyi tamamlayamadığı için Y lambası ışık vermez. Bu durumda sadece X üzerinden geçen akım devreyi tamamlayabiliyor. Bu durumda sadece X ampulü ışık verecektir. Bu ifade doğrudur. Üçüncüde L anahtarı açıldığında sadece X ve Y ampulü ışık verir diyor. E, L anahtarının açılması, tekrar K'yi kapatalım. E, sonucunda yine sadece X ve Y ampulleri ışık verecektir. Çünkü L anahtarı zaten kısa devre olan Z'nin e, seri bağlı bir şekilde bulunuyor. Dolayısıyla burada X ve Y ampulleri ışık verir ancak Z ışık vermez. Bu ifade de doğrudur. Sorunun doğru cevabı iki ve üçün olduğu E seçeneğidir. Soru altı. Işığı yansıtmayan bir masanın üzerine şekildeki gibi O merkezli ve R yarıçaplı bir yarım çember çizilmiştir. Bu yarım çember şeklinin üzerine ise masaya dik olacak biçimde bir perde ve perdeden R kadar uzaklıktaki K noktasına da noktasal bir ışık kaynağı şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perdenin tam ortasında bulunan dikdörtgen şeklindeki P bölgesinden geçen ışık akısıyla ilgili bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Işık akısını hatırlayalım. Bir ışık kaynağının bir yüzeye birim zamanda düşürdüğü ışık enerjisidir. Ee, biz ışık akısını fi ile gösteriyorduk ve aydınlanma şiddetiyle yüzey alanının çarpımına eşitti. Ee, K için bu ışık akısını bulalım. Aydınlanma şiddeti ışık şiddetinin şurada gördüğümüz gibi R uzaklığının karesine oranıydı. Çarpı A. Bir de bunu L için yazalım. Yine ışık kaynağı bu sefer buraya geldi. I bölü uzaklık yine R kare ancak buradaki P bölgesine dik gelmiyor. Dolayısıyla şurada bir alfa açısı var. Bu açının kosinüsü Çarpı yüzey alanı. Şimdi birinci ifadeyi okuyalım. Noktasal ışık kaynağı L noktasına getirilirse ışık akısı azalır diyor. E, dikkat ederseniz şuradaki iki ışık akısı değerini kıyasladığımızda ikincide yani L bölgesine geldiğinde, L noktasına geldiğinde buradaki e, ifadede kosinüs çarpanı var. Buradaki kosinüs alfa değeri ışık akısının değerinin azalmasına neden olur. Bu durumda birinci ifade doğru olur. İkincide noktasal ışık kaynağı L noktasına getirilirse ışık akısı değişmez ifadesi bu durumda yanlış oldu. Üçüncüde bölgenin alanı büyütülürse ışık akısı artar diyor. Evet, ışık akısı aynı zamanda yüzey alanıyla da doğru orantılıydı. Bu durumda bu ifade de doğrudur. Sorunun doğru cevabı bir ve üçün olduğu D seçeneğidir. Soru yedi. Onur ağaç kütüklerini kullanarak lokantasını işaret eden ve arka fonu siyah olan şekil birdeki gibi bir tabela yapıyor. Bu tabelanın önünden geçen araç sürücüleri tarafından karanlıkta daha iyi fark edilebilmesi için kütüklerle oluşturduğu harfleri boyamaya karar veriyor. Onur'un kullanabileceği değişik boya seçenekleri içerisindeki bütün boyalar şekil ikideki siyan, magenta ve sarı renk veya bunların karışımlarından oluşmaktadır. Otomobil farlarının ise şekil ikideki kırmızı, yeşil ve mavi renkli ışıkların birleşiminden oluşan sarı renkli bir ışık yaydığı varsayılmaktadır. Verilen bilgilere göre sarı ışık yayan otomobil farlarıyla aydınlatılan tabela aşağıdaki renklerden hangisiyle boyanırsa diğer renklerle boyandığı durumlara göre fark edilmesi daha zor olur. Arabanın farı sarı renkte bir ışık yayıyor. Ee, sarı ışık daha ağırlıklı olarak kırmızı ve yeşil renklerin karışımından oluşur. Ee, sarı renkli bir ışığı kırmızı bir yüzeyin üzerine gönderirsek, ki ağırlıklı olarak kırmızı ve yeşil demiştik, yüzey bu durumda kırmızı görünecektir. Eğer yine sarı ışığı yeşil bir yüzeyin üzerine gönderirsek de yüzey bu durumda yeşil görünür. E, şimdi seçeneklerde verilen renkleri birer yüzey olarak düşünüp sarı ışığı bu yüzeylerin üzerine gönderelim. Örneğin sarı renkten başlayalım. Sarı renkli bir ışığı sarı zemin üzerine gönderdiğimizde görünen renk sarıdır. Yeşil zemin üzerine sarı rengi gönderdiğimizde yüzey yeşil.
Kırmızı zemin üzerine sarı renkli ışığı gönderdiğimizde yüzey kırmızı görünür. Siyan üzerine sarı renkli ışığı gönderdiğimizde de görünen renk yeşil tonlarında olur. Eğer mavi zemin üzerine sarı renkli ışığı gönderirsek de bu durumda zemini karanlık görürüz. E, bu durumda sarı ışık altında bu yüzeyin fark edilmesi zorlaşır. Sorunun doğru cevabı A seçeneği olmalıdır. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.